Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bildiğiniz gibi diğer oyunumda ro- seksen Robux yatırmıştım. Şimdi size bunlarla ilgili hemen üstümüzü giyineceğiz. Avatarımı düzenleyeceğim. Bunlardan hiç almayı düşünmüyorum. Saç hayırlara gelelim bir. Ama maalesef bunlara param yetiyor ama çok pahalı. Ama belki alırım şu anda. Düşünüyorum. Alacağım ya, alacağım. Aynen alacağım. Buradan yani azı açalım değil mi? bin Robux artı olmaz. Şöyle bir tık aşağısı Ferem'e yüz o zaman. Şöyle Apple diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda açılıyor ve açıldı. Şu anda gördüğünüz gibi şu saçlar elli beş Robux. Ve bunu alabilirim belki. Şöyle gördüğünüz üzere böyle bir saç. Var, yetmiş beş Robux'luk almayı düşünmüyorum. Çünkü şimdi bir dakika bir tane hesaplama yapacağım. Yetiyor param aslında. Birazcık da Robux'um kalıyor. Onu yaptığım zaman. Bunu bu saçı alacağım sanırım. Bilmiyorum. Bakıyorum ama yine de şöyle. Evet. Ha bak, bu da olabilir. Bu saç da çok güzel. Ama bunu fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Aa, ama bunu almam ya. Almam, aynen almam. yüzde yüz almam ben bunu. Çünkü çok pahalı hem de hem de kullanmam. Bunu belki alabilirim. Belki o da. Belki bak. Belki diyorum belki. Ama bakayım şuna bir. Ama bu kötü ya. Bu kötü, aynen kötü. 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 Kötü yani. Neyse şuradan bakalım. Bu da olmaz. Allah gidiyor. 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 Yüklenmesini bekliyorum ha. Şöyle bir saç nasıl? Kötü ya, bu saç da kötü. Evet bakıyorum. Aa bak bu da güzel. Çok güzel hem de diyorum da karakterimde. <gasps> Bu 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 bu. Yüzde yüz bu. Büyük ihtimalle sanırım bunu alacağım, evet. Aa o nasıl? Bu da fena değil. Ay bütün saçlar çok güzel. Hepsini almak istiyorum. Neyse bakıyorum hala. Ben sanırım kararımı verdim arkadaşlar. Şunu alıyorum. Bakın şöyle. Ha bu da seksen Robux ama pahalı pahalı. Hemen şöyle yukarılara çıkıyoruz. Ve alacağım saçı karar verdim sanırım. Şöyle bir tekrardan göz gezdireceğim. Bu da elli beş Robux'muş aslında, bir bakayım şuna. Ama bu da kötü. Bu da bunun aynısı aslında. Bunu alacağım büyük ihtimalle. Ya da bunu alırım. Bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle şu anda kararım bu. Aa bu da var. Bu da güzel. Gibi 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 gibi. Aa bu da var mı? seksen Robux olmaz.
Hem bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ve kararım arkadaşlar bu sanırım. Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Bu hayatta olmaz. Daha yüz ifadesi satın alacağım. Hmm, şuna bakayım bir dakika. Bu kötü ya. Kötü, kötü. Evet, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Bunu alacağım. Evet arkadaşlar, bunu alacağım. Karakterimiz bitti. Bunu alıyorum. elli beş Robux, tamam. Satın al. Şöyle.
Betül bir daha temizle. Ayağı giy.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim ve bunu pıt aldım. Evet. Böyle bir saçımız oldu ve yirmi beş Robux'um kaldı. Hemen bir tane yüz ifadesi alıp yeterli. Fazla bir şey alamayacağım. Az Robux'um var çünkü. Buradan hemen şu Robux'u alacağım. Bu yüz ifadesini. on Robux. Evet ve beş Robux'um kalıyor. on beş Robux'um kalıyor. Evet, bunu da şöyle. Evet, ne oldu? Yani yüz ifadem zaten. Buradan hemen aksesuar belki alırım. Şimdi buradan clothing diyorum. Ve buradan hemen şöyle pantslara geçiyorum. Ve böyle hemen şöyle giriyorum buraya. Evet. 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 <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda bakıyorum bakıyorum ve şöyle bakıyorum, alacağım ve <laughs> um, bakıyorum şu anda. Aa, bu güzel aslında. Olabilir belki ama bu daha iyi. Ay çilek, çilek. Çok güzel çilek. Evet arkadaşlar, hala bakıyorum. <gasps> Bu benim favorim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben karakterimi yaptım. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.